Evet, tekrar birlikteyiz. Anadolu'da Sabah programının bugünkü konuğu Girne Amerikan Üniversitesi Yöneticiler Kurulu Başkan Yardımcısı Asım Vehbi olacak. Sayın Vehbi ile Girne Amerikan Üniversitesi'ni ve Kuzey Kıbrıs'ta eğitimi konuşacağız. Değerli izleyenler, hoş geldiniz diyerek başlayalım.
Hoş bulduk.
Evet, sınav dönemi sona erdi artık. Öğrenciler tercihlerini yapacak yavaş yavaş. Üniversitelerde yoğun bir işleyiş var şu günlerde. Sizde de vardır, değil mi?
Evet, ben öncelikle bu olanağı verdiğiniz için teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için.
Gerçekten çok yoğun bir döneme giriyor şimdi üniversiteler.
Hı hı. Evet.
İşte sınavlar tamamlandı. Öğrencilerin birkaç hafta içerisinde sonuçlarını öğrenip süratle tercih yapma haftasına girecekler.
Evet. Evet, bu noktada önemli bir süreç başlıyor. Şimdi yavaş yavaş üniversiteyi tanıyalım istiyorum ben. Girne Amerikan Üniversitesi'nin tarihinden biraz bahsedelim. Ne zaman kuruldu? Yeni mi, eski mi? Eğitim yılı ne kadar oldu?
Şimdi tabii eğitim hayatına bakacak olursak dünyada 200 yıllık, 300 yıllık üniversiteler varken çok eski bir üniversite diyemeyiz.
Hı hı.
Ama Girne Amerikan Üniversitesi Kıbrıs'ın ilk üniversitesidir.
Evet.
Türkiye'deki üniversitelere de bakacak olursak devlet üniversitesi dışında yine bölgedeki ilk üniversitedir.
Evet. Hı hı.
Girne Amerikan Üniversitesi 1985 yılında kuruldu.
Evet.
27. yılını kutluyor.
Benden bile büyük. <laughs>
Bölgeye baktığımız zaman ve Türkiye'deki özel üniversiteleri düşündüğümüz zaman artık bayağı tecrübeli, oturmuş bir üniversite.
Evet. Artık evet, köklü hale gelmiştir. Kaç fakülte var? Kaç bölüm var?
Toplam 98 program var Girne Amerikan Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora programları olmak üzere.
Evet. Hı hı.
8 fakülte, 5 yüksekokul, meslek yüksekokulları ve tabii ki yüksek lisans ve doktora programlarını uygulayan enstitü.
Evet. Hı hı. Evet. Hocam şunu soracağım. Hani yıllar geçiyor, farklı alanlar oluşuyor meslek açısından. Bu noktada Girne Amerikan Üniversitesi'nde de yeni bölümler açılıyor mu? Mesela önümüzdeki eğitim öğretim yılında yeni bir bölüm düşünüyor musunuz veya yeni bölümler hangileri?
Tabii ki çok önemli zaten dünyada ihtiyaçlar süratle değişiyor, trendler süratle değişiyor.
Tabii ki. Hı hı.
Dolayısıyla bu en klasik veya tutucu desek de eğitime de mutlaka yansıyor. Girne Amerikan Üniversitesi de bunları yakından takip edip aslında bir yerde öncülük ediyor.
Hı hı. Evet.
Biz bu yıl iki yeni fakülteyle eğitimimize devam ediyoruz.
Hı hı.
Sağlık Bilimleri Fakültesi üniversitemizin fakülteleri arasına 7.
Evet.
fakültemiz olarak katıldı. 3 bölümle bu fakülte eğitim hayatına başlıyor.
Hı hı.
Sağlık yönetimi ki gerçekten çok önemli ve çok ciddi bir ihtiyaç.
Evet.
Özel hastaneler ve poliklinikleri düşünecek olursak aslında bilinçli bir sağlık yönetimi eğitimi pek yok bölgede.
Evet.
Bu bizce gerçekten çok önemliydi.
Bunun yanında ebelik ve ergoterapi bölümleriyle başlıyoruz.
Hı hı.
Hemşirelik zaten vardı Sağlık Yüksekokulumuzda.
Sağlığa bayağı önem veriyorsunuz.
Sağlık gerçekten şu anda çok önem verilen bir bölüm.
Evet. Hı hı.
Bunun yanında hukuk fakültemiz eğitime başlıyor.
Hı hı.
Aslında biz yıllardır İngilizce hukuk, İngiltere hukuku yani Commonwealth hukukunu zaten sunuyorduk ama bu yıldan itibaren Türkçe hukuk devreye giriyor ve Türkiye'den de bu bölüme öğrenciler alacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bunların yanında Çin Dili ve Edebiyatı bölümümüz bu yıl eğitime başlıyor.
Harika.
Bence gerçekten bu da önemli bir bölüm. Çünkü Çin'e baktığımız zaman hem dünya ekonomisinde hem dünyadaki her türlü artık konunun, sorunun içerisinde Çin var ve gerçekten farklı bir kültür, farklı bir ortam.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu kültürü anlamak için dilini anlamak lazım, edebiyatını öğrenmek lazım. Bunu düşünerek çok da az, gerek Türkiye'de, Kıbrıs'ta zaten hiç yok. İlk olarak Girne Amerikan'la başlıyor.
Hı hı.
Türkiye'de de çok az var, bölgede de çok az var ve çok ciddi ilgi görecek olan bir bölüm diye düşünüyoruz.
Evet. Tabii ki.
Bunun yanında eğitim fakültemizin sınıf öğretmenliği, mühendislik fakültemizin enerji sistemleri mühendisliği ve inşaat mühendisliği bölümleri aramıza katılıyor.
Hı hı. Yeni yeni bölümler duyuyoruz. <laughs> Evet.
Önümüzdeki yıl için de tabii devam edecek bu, yani bu durmuyor.
Tabii ki. Şimdi yeni alanlar açılıyor. İnsanlar da tabii eğitimini alıp bir mesleğe adım atmak zorunda. Hani ne kadar bilmeden başlasak da pek başarılı olamayız o meslekte diye düşünüyorum. Eğitim şart bu noktada.
Kesinlikle.
Şimdi yabancı dile muhakkak ki önem veriyorsunuz. Bu noktada yapılan faaliyetler neler yabancı dil noktasında?
Şimdi Girne Amerikan Üniversitesi'ndeki 98 bölümün 93'ü İngilizce, İngiliz dilinde eğitim veriyor.
Hı hı. Evet.
Geriye kalan 5 bölüm işte yeni açılacak olan Türkçe hukuk, Türk dili edebiyatı, Türkçe öğretmenliği gibi.
Dediğiniz gibi evet. Hı hı.
Psikoloji, daha doğrusu PDR, Psikolojik Danışmanlık Rehberlik bölümümüz Türkçe.
Hı hı.
Bunun dışındaki tüm bölümler İngilizce. Bizim 68 farklı ülkeden gelen öğrencimiz var.
Evet.
Girne Amerikan Üniversitesi'nde dünyanın her yerinden öğrenci var.
Hı hı.
24 farklı ülkeden gelen öğretim üyelerimiz, hocalarımız var.
Farklı dil şart.
Dolayısıyla gerçekten uluslararası bir ortam zaten.
Hı hı.
İşte bu uluslararası ortamda sadece sınıfta öğrenilen İngilizce hazırlık okulu çerçevesinde değil ama pratik de yapabiliyor öğrenciler. Zaten Girne Kıbrıs'ın en turistik bölgesi, hemen hemen tüm turizm Girne'de oluyor Kıbrıs'ta.
Evet.
Bunun yanında Girne kentinde 7000'e yakın kişiden oluşan bir İngiliz topluluğu var.
Hı hı.
Birkaç köye yerleşmiş ama aralara da serpiştirilmiş.
Evet.
Bütün bunlara baktığımız zaman zaten İngilizce gerekli oluyor.
Gökkuşağı gibi aslında, değil mi? Evet. Şimdi hazırlıkta Türkiye'de de İstanbul'da da veya başka üniversitelerde de hazırlık döneminde muhakkak İngilizce eğitim var. Ya da lisans kapsamında lisans süresince İngilizce sürekli eğitim var. Hazırlık öncesi de dil eğitimi programı var sanıyorum, değil mi?
Şimdi bu yıl ortaya koyduğumuz bir proje.
İngiltere ve İstanbul'da.
Artık gerçekten bir kere Girne Amerikan Üniversitesi'nin, bırakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti veya Türkiye'yi, bölgedeki bile hiçbir üniversitede olmayan çok önemli bir özelliği var.
Hı hı.
Yani bana çok zaman soruluyor. Bir öğrenci neden Girne Amerikan Üniversitesi'ni tercih etsin? İşte buradaki en
Onu biz de soracağız birazdan.
önemli cevap, ben o zaman siz sormadan yanıtlamış oldum, kusura bakmayın.
<laughs> Evet.
Buradaki en önemli cevabımız uluslararasılaşmadır.
Hı hı.
Eğitimde artık uluslararasılaşma bir vizyondur. Bu vizyon yıllar önceden Girne Amerikan Üniversitesi stratejik programlarına girmiş ve biz bunun çerçevesinde 3 farklı kıtada kendi kampüslerimizi kurduk.
Evet.
Yani sadece Girne Amerikan Üniversitesi Girne'de değil, orası ana kampüsümüz ama ilk Kıbrıs dışındaki ilk kampüsümüzü İngiltere'de, Canterbury şehrinde açtık.
Hı hı. Hı hı.
3 yıl kadar önce İngiltere'de tamamen denkliği olan, akredite olan ve bir İngiliz üniversitesi statüsünde olan, işte Canterbury'de üniversiteler diye Google'a girip herhangi birisi ararsa Kent Üniversitesi, Christchurch Üniversitesi ile birlikte Girne Amerikan Üniversitesi'ni de göreceklerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada eğitim yapıyoruz. Orada yaptığımız eğitimin dışında orada işletme ve mimarlık alanlarında eğitim yapıyoruz.
Hı hı.
Bir de hazırlık dil okulumuz var. Bunun yanında Kıbrıs'taki tüm 98 bölümümüzden de öğrenciler küçük bir grup oluşturarak istedikleri yılı İngiltere'de geçirebiliyorlar.
Hı.
Bu hazırlık yılı olabilir, yani dille ilgili kısım olabilir ki eğitimde, dil eğitiminde özellikle teorik kadar da pratik çok önemlidir.
Evet. Hı hı.
Onu da yaşayabilmek için. Veya ikinci sınıf, birinci sınıf, üçüncü sınıf içerisinde bir dönem veya bir yıl öğrencilerimiz burada geçirebiliyorlar. İkinci kampüsümüzü Asya'da, Uzak Asya'da, Singapur'da açtık.
Hı hı.
Singapur'da da işletme ve mimarlık alanlarıyla başladık ama orada da aynı şekilde şimdi Çin Dili ve Edebiyatı bölümümüz orada Çince pratik yapabilecekler.
Hı hı. Evet.
Bunun yanında da tüm bölüm öğrencilerimiz aynı şekilde bir dönem veya bir yıl Singapur'da geçirebiliyorlar.
Hı hı.
Özellikle Singapur'a da çok büyük ilgi var Türkiye'deki öğrenciler.
Harika.
İlk tercih olarak Singapur kampüsümüzde geçiriyorlar bir dönemlerini veya iki dönemlerini.
Bu Erasmus gibi bir şey değil, değil mi?
Şimdi aslında kendi üniversitemiz bünyesinde bu.
Benziyor mu? Hı hı. Evet.
Dolayısıyla şu avantajı var. Herhangi bir büyük bürokrasiyle Erasmus'a burs veya işte sistem içine girme uğraşı yok.
Hı hı.
Eğer siz Girne Amerikan Üniversitesi öğrencisiyseniz Kıbrıs'ta Girne Amerikan Üniversitesi'ne burslarınız çerçevesinde bir yıl içerisinde ne kadar ücret ödüyorsanız aynı ücretle bir yılı Singapur, İngiltere veya üçüncü kampüsümüz Amerika Birleşik Devletleri.
Hı. Evet. Hı hı.
Virginia'da, Washington DC sınırında <clears throat> bu yıl hizmete, eğitime girdi.
Evet.
Bu üç kampüsümüzde de eğitim alabiliyor öğrencilerimiz ve ilk dördüncü adımımızı İstanbul için biz attık.
Evet. Bu Study Abroad kapsamında mı? O başka bir şey mi?
Study Abroad kapsamında.
Hı hı. Evet.
Tabii İstanbul biraz daha farklı. Türkiye'de yasalar diğer ülkelere göre biraz daha farklı.
Evet.
Türkiye'de vakıf olmak lazım üniversite eğitimi verebilmek için.
Hı hı.
Biz vakıf olmadan da Study Abroad yapmak için YÖK'e başvurularımızı yaptık. Çünkü dünyanın birçok yerinden bizde okumak isteyen öğrenciler bir dönemi de İstanbul'da, bir yılı da İstanbul'da geçirmeyi arzu ediyorlar.
Hı hı.
Tabii bunun yanında yavaş yavaş gerekli adımları atıp vakıf oluşumunu da tamamlayıp Girne Amerikan Üniversitesi İstanbul veya Türkiye olarak da devreye girecek.
Evet. Çok güzel. Şimdi 85 yılında mı kurulmuştu? O zamandan bu yana tabii ki akademik kadroda epey güçlüdür.
Evet.
Biraz onlardan da konuşalım. Onların da emekleri kuşkusuz tartışılmaz.
Tabii ki, tabii ki çok önemli hocalarımız var.
Hı hı.
Tabii ilk kuruluşta çok küçük başladık.
Tabii ki. Hı hı.
İşletme fakültesiyle ve 30 civarında öğrenciyle ilk adımlarımızı attık. İşte 27 yılın sonunda 6000'den fazla öğrenci, işte 98 farklı bölüm ve dünyanın 68 farklı ülkesinden gelen öğrenci ve hocalarımız var.
Evet. Hı hı.
Girne Amerikan Üniversitesi bir eğitim, öğretim üniversitesi olarak kuruldu. Biliyorsunuz özellikle Amerika'da ki biz o sistemin içerisindeyiz. Üniversiteler araştırma veya eğitim üniversitesi olarak bir yerde ayrıştırırlar.
Hı hı.
25. yıldan itibaren biz daha fazla araştırma, yayın tarafına da ağırlık vermeye başladık.
Hı hı.
Bu yönde hocalarımız aramıza katıldı. Dediğim gibi dünyanın 24 farklı ülkesinden hocalarımız var.
Evet.
Hepsi alanlarında uzman ve sektörü bilen kişiler.
Zaten köklü hale gelmiş, her şeye oturmuş taşlar.
Tabii ki, tabii ki.
Eminim çok çok güçlü bir kadro vardır. Biz bu üniversiteden mezun olduk. Diplomamız hangi ülkelerde geçerli olacak? Tüm dünya genelinde mi?
Evet. Girne Amerikan Üniversitesi'nin diploması tüm dünyada tanınıyor.
Hı hı.
Her ülkenin kendine göre denklik sistemi var.
Hı hı.
İşte Türkiye için bakacak olursak Girne Amerikan Üniversitesi YÖK tarafından tanınıyor ve ÖSYM sınavı çerçevesinde de öğrenciler tercih ederek Girne Amerikan Üniversitesi'ni kazanıp da kayıt yapabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu şartlara uyulduğu sürece zaten Türkiye'nin her yerinde geçerli YÖK tarafından tanınan bir diploma.
Evet.
Bunun dışında tüm Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Orta Doğu'da, Asya'da her yerde tanınan bir diplomamız var.
Evet.
Bizim öğrencilerimiz yüksek lisans veya doktoraya devam etmek istedikleri zaman Hiçbir sıkıntı yaşamadan, gerek dille ilgili bir sıkıntı yaşamadan, gerekse fark dersi verme gibi bir ihtiyaç görmeden doğrudan bu programlara başlayabiliyorlar veya iş alabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Başka ülkelerde. Hı hı. Evet. Şimdi durumu olmayan öğrenciler var. Ya da son zamanlarda çokça duymaya başladık burslu eğitim. Ve bu öğrencinin başarısıyla orantılı bizim bildiğimiz kadarıyla. Ya başarılı olan öğrencinin bursu kesilmez.
Hı hı.
Ama sizde kesintisiz burs diye bir şey de var.
Evet, doğrudur. Bu yıl ortaya koyduğumuz bir proje kesintisiz burs.
Ondan biraz bahsedelim. Evet.
Aslında gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar da verilen akademik bursun, bu burs nasıl veriliyor onu da bir müsaade ederseniz aktarayım.
Hı hı, tabii ki.
ÖSYM kitapçığından biz %100, %75 ve %50 oranında farklı listeleri var onların, kitapçıkta kodları var.
Hı hı. Evet.
Burs veriyoruz. Öğrenci de puanına bakarak kendisini nerede görebileceğini düşünerek bu burslarımızı tercihli bölüm olarak yazabiliyor.
Hı hı.
ÖSYM kitapçığından bu bursu kazandıktan sonra artık eğitim süresince bu burs devam ediyor.
Hı hı.
Ancak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelere yönelik zaman zaman şöyle bir karalama veya şöyle bir olumsuz imaj gelişmişti. İşte bol bol bursları veriyorlar. Bu aslında Türkiye'deki vakıf üniversiteleri için de gelişti.
Hı. Evet.
Ama ondan sonra da bu bursları kesmek için üniversiteler uğraşıyor. Dolayısıyla biz bu imajı kırmak için ve samimiyetimizi de göstermek için gerçekten biz akademik başarısı olan öğrencilere bu bursları vermek istiyoruz.
Hı hı.
Bu yıldan itibaren 7 yıl boyunca hiçbir şekilde bu burslar kesilmeyecek ibaresini kitapçığa yazdık.
Hı hı. Evet.
YÖK bunu ÖSYM kabul etti ve bizim adımıza kitapçığa yazdı.
Hı hı.
Dolayısıyla bağlayıcılığını da oradan göstermiş oluyoruz.
Hı hı.
%50, %75 ve %100 oranında 2000'e yakın burs veriyor Girne Amerikan Üniversitesi bu yıl.
Evet.
Gerçekten önemli bir avantaj. Ben öğrencilerin bunu değerlendirmesi gerektiğine inanıyorum.
Evet. Muhakkak.
Bunun yanında önemli bir projemiz daha var. Bu yıl ilk kez deniyoruz. Bu da hazırlık öncesi veya üniversite eğitimine başlama öncesinde bir aylık ücretsiz bir dil kursu sunuyoruz.
Çok iyi.
Yani işte Girne Amerikan Üniversitesi'ni Konya'dan kazanmış bir öğrenci düşünelim veya Ordu'dan kazanmış bir öğrenci düşünelim.
Hı hı.
İngilizce seviyesi iyidir ama işte sınavı geçip fakülteye başlayabilecek mi? Hazırlık okuması gerekecek mi? Bu öğrencimiz Eylül ayı içerisinde 4 haftalık ücretsiz kursumuza İstanbul'daki kampüsümüzde veya İngiltere'deki kampüsümüzde kendi ulaşım ve barınma olanaklarını kendisi sağlayabiliyorsa dil eğitimine katılabilecek ve bunun sonrasında da belki de o bir aylık süreyle hazırlık okuma gerektirmeden fakültede eğitimine devam edebilecek veya çok düşük seviyede ise İngilizcesi üniversiteye gelip de sıfırdan başlamak yerine bir aylık yoğun bir eğitim aldıktan sonra başlayabilecek ve bu Girne Amerikan Üniversitesi'ni tercih edip kazanan herkes için geçerli bir çalışma.
Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Peki bu kesintisiz burslarda bölüm farkı var mı? Yani belli bölümler bundan yararlanabiliyor yoksa tüm bölümler mi?
Şimdi zaten hangi bölüme kaç burs verdiğimiz kitapçıkta, ÖSYM kitapçığında bellidir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ona göre.
Oradaki burslar çerçevesinde hemen hemen her bölümümüzde burslar var. Bazılarında daha fazla, bazılarında daha az ama var.
Evet, evet, evet. Evet. Şunu soracağım. Peki bizde şey var, yaz okulları, işte bütünlemeler.
Hı hı.
Size de var mı böyle şeyler?
Tabii Girne Amerikan Üniversitesi aslında tam olarak Amerikan sistemini takip ediyor olsa da en büyük grup 68 ülkeden öğrencimiz var ama en büyük grup Türkiye'den geliyor ve YÖK kanalıyla geliyor.
Yazın. Evet.
Dolayısıyla YÖK'ün bazı uygulamalarını bizler de yansıtıyoruz sistem içerisine.
Hı hı.
Yaz okulu bizde bayağı yoğun bir okul. Yaz okulu niye yoğun? 2-3 farklı sebebi var yoğun olmasının. Bir, öğrenci bir şekilde geçmiş dönemde tamamlayamadığı, iyi not alamadığı bir ders varsa o dersi yaz okulunda yeniden almak istiyorsa onu yeniden alabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bir de çok başarılı öğrenciler 4 yılda değil de 3,5 yılda mezun olma hedefi güdüyorlarsa kendilerine, onlar da yaz okullarında birkaç ders alarak bunu yapabiliyorlar.
Hı hı.
Ayrıca yaz okullarımız özellikle Singapur, İngiltere ve Amerika kampüslerimizde çok popüler.
Hı hı.
Gerek dil eğitimi için gerekse işte bir farklı kültürde, farklı ortamda da yaşayabilmek için grup grup öğrencilerimiz bu kampüslere akın ediyor.
Evet. Evet. Son olarak üniversite kampüs halinde ve buradaki sosyal aktivitelerden bahsedelim istiyorum. Mesela bir yurt imkanı var mı? Ya da sosyal tesisler neler var?
Evet.
Son 2 dakikamız bu arada.
Tamam. Girne Amerikan Üniversitesi bana göre Kıbrıs'ın, Girne'nin en güzel yerinde. Akdeniz'le Beşparmak Dağları arasındaki bir platoda.
Evet.
Çok güzel bir kampüs. Tam bir kampüs üniversitesiyiz. 1200 yatak kapasitemiz var. 3 farklı yurdumuzda.
Hı hı.
Bunlar gerçekten dünya standartlarında 5 yıldızlı diyebileceğimiz yurt olanaklarıyla.
Hı hı.
Özellikle de yeni aramıza katılan öğrencilere öncelik veriliyor yurtlarla ilgili.
Evet.
Sosyal aktiviteler çok ciddi sayıda kulüpler, spor kulüpleri, akademik kulüpler, Kültürel kulüpler var, çok aktif.
Hı hı.
Uluslararası kulüpler var işte.
Evet.
Pakistanlılar, İranlılar, Ruslar, Kırgızlar, her ülkenin kulüpleri var.
Çok güzel.
Zaten Girne kenti Kıbrıs'ın en sosyal kentidir. Biz de kentle en iyi iç içe olmuş, en iyi kaynaşmış üniversiteyiz.
Hı hı.
O yüzden tüm bölgedeki sosyal faaliyetler de öğrencilerimize direkt olarak yansıyor.
Evet. Hem eğitim alanında hem sosyalleşme adına tercih etmek için birçok sebep var Girne Amerikan Üniversitesi'ni anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Size çok teşekkür ediyorum hocam. Size bu zorlu süreçte bir de başarılar diliyoruz ayrıca. İnşallah tercihler de su gibi akar, geçer. Siz de öğrencilerinize kavuşursunuz en kısa zamanda. Çok sağ olun.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi kısa bir ara verelim. Birazdan son noktayı koyacağız.